Merhaba arkadaşlar, Renkahenk'e hoş geldiniz. Bugün Tunus işiyle örülen bir düz örgü öreceğiz. Tunus şişle örülüyor. Tekniği olarak Tunus işi kullanılıyor. Ama görünüş itibariyle iki şişle örülmüş düz örgüye benziyor. Ben çok kalın bir iple şöyle kalınca bir Tunus şişiyle biraz örnek şöyle başta göstermek için ördüm. Bu örneği çalışacağız arkadaşlar. Tunus işte kısa bir önemli bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka ipin kalınlığından daha büyük bir numara tığ, yani Tunus şiş kullanın. Tunus iş için en önemli başlangıç püf noktalardan bir tanesi bu. Bakın düğüm attım ve buradan zincir yapıyoruz. Zincirlerimizi bol geniş çekiyoruz. Şöyle çünkü Tunus işte örneğimiz eğer ki zincirler bol çekmezsek büzebiliyor arkadaşlar. Bakın örneğimizi küçücük yapacağımız için bu kadar zincir bana yeterli. Siz projenize göre zincir çekeceksiniz arkadaşlar. Bakın şöyle işimizi şöyle bir zincirimize döndürüyoruz arkadaşlar. İsterseniz şöyle iki tane ilmek alarak başlayabilirsiniz zincirin üzerinde. Ama ben şöyle yapacağım. Şunu ortada tutacağım. Tam ortada gelen şöyle ilmeğin içinden ilmek çıkaracağım arkadaşlar. Şöyle sırada gelen, bakın her gözneğin içerisinden birer tane ilmek çıkararak işimize başlıyoruz. Birinci sıramızda klasik Tunus iş gibi bu işlemimizi yapıyoruz. Mutlaka zincir çekerken gevşek çekin arkadaşlar. Bakın şöyle tam ortadan almama sebebi şu zincirli kısım şöyle görünüyor bu sefer. Kıvrılmasına engelliyor örgümüzün. Şimdi şöyle birinci ilmeğimiz örüyoruz tek. Sonra her iki ilmeği beraber örüyoruz. Bakın 2, 2 2 2 2 olarak örüyoruz onları arkadaşlar. Sadece baştakini tek ördük. Şöyle en son kalan iki ilmeği de aldık. Son bu ilmeği bizim birinci ilmek oluyor bir sonraki sıra için ve sonraki sıra başlamak için bakın şu başlangıçtaki ilmeğimiz zaten bunun devamı. İkinci şuradan başlayacağız ve şöyle örgümüze iki şişle örülen düz örgü görünüm veren olay şu. Şuradaki bakın böyle bir normalde şuradan biz ilmeği alıp şöyle tunus işi yapıyoruz. Bunu yapmayacağız. Bu sefer şuradan tek ilmek alıp hemen bakın bunu altta boşluk var. Şöyle şu boşluk içerisinden şöyle ilmeğimizi alacağız arkadaşlar. Yine şunu bakın şöyle daha şöyle çekerek gösterirsem daha da şöyle genişleteyim. Bakın şuradan tığımıza aşağı, bakın aşağı arkasında şöyle alıyorum ilmeğimi, tutuyorum. Bakın şu sıradakine de şöyle bakın her birini tam ortasında batıyoruz ve içinden şöyle ilmeğimizi alıyoruz. Şöyle aşağıdaki boşluğundan bakın tam ortasından şöyle ilmeğimizi alıyoruz. Son ilmeğimiz kaldı. Son ilmeği bakın tek almayın şöyle. Bunun yerine bakın iki şöyle alın. Bu da bir püf nokta daha olsun. Son ilmeği böyle almamız daha muntazam hale getiriyor örgümüzü. Bakın bir sıra bitti. Şimdi baştaki ilmeğimizi tek, sonradaki ilmeğimizi çift çift olarak alıyoruz ve şöyle işimize devam ediyoruz. Sıranın başına kadar geliyoruz. Şöyle. Bakın. Aslında görünmeye başladı. Ben bir kere daha sıra göstereyim. Bakın. Şimdi tekrar şuradan bakın. Şunu içerisinde alacağız. Alt arkasından ipimi alıyorum. İlmeği çıkarıyorum. Tekrar bakın. Bu iki kanat gözüküyor zaten. Şu.
Bakın. İçinden her birinin ilmeğin içinden birer tane ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve böyle örgümüze devam ediyoruz. Sadece son kalan ilmeğimizi, şuradaki ilmeğimizi şöyle bakın çift kanat olarak şöyle alıyoruz. Bu son ilmeği bütün Tunus işler için geçerlidir. Bütün örnekler için sıra sonunda öyle alırsınız, daha muntazam hale gelir sizin Tunus işiniz. Bir arkadaşımın ricasının üzerine bugün Tunus iş bu örneği göstermek istedim. Bakın artık belli olmaya başladı. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Kanalıma henüz abone değilsiniz eğer ki arkadaşlar, lütfen abone olmaya ve zil simgesini aktif hale getirmeye unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.